Bak derhem burada böyle.
Aha orada. Aha orada.
Gördün? Kenan. Sese mi gördün mü?
Yok yok, sese göre gidiyor abi.
Şuraya bir.
Burada abi.
Kürek böyle.
Abi. Oraya şey mi koyak? Bir şey koyak oraya abi.
He. Bir şey koyacağız.
Şöyle şunları şeyi vereyim mi?
Abi taş, taş koy.
Sen bir çık oradan. Sen bana. Sen bilirsin bu işi ya. Sen adın ne?
Hamit abi.
Hamit abi. Bak sen de.
Kafası mı o ya?
He, kafası.
Çünkü abi ben sesinden aykırım.
He, hayvan.
Evet. Şimdi bak köpek burada. Şu. Sen gördün?
He, bak gözünü açıp kapatıyor.
He. Hı.
Sağ
He he.
Sağ sağ da e, ama bayağı darbe almış ya.
sağ sağ.
O taş biraz daha inseydi.
Şu an bir tane görüyorum.
Hamit abi. Burayı biraz geniş açacağız.
Buyur abi. Ha açalım abi.
Şöyle aşağıya doğru.
Ver. Şey mi?
Köpeği gördük zaten. Oraya yaklaşmak şuraya. Büyük buraya kürekle.
Tamam abi.
Şuraya şey. Büyük.
Şuraya verelim.
Oo, gözüne taş değdi ya.
Evet. Bir şey üstüne koyabiliriz. Şunun üstüne koyabiliriz.
Evet.
Çek.
Maşallah.
La kulağını birini kesmişler.
Hmm.
Birini kesmemişler.
Hayvana bak ya.
Tontiş.
Hayvana bak, hayvana bak, hayvana bak.
Yok, iyi yine iyi gördük. Bunu biz alalım abi. Oo.
Ufak olmasına kurtulmuş ha. Yoksa belki de ezilirdi. Gözü gözü.
Erkek.
Dişi abi.